Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da, yani bu video açtığınızdaki şu anki ekrandan da anlayacağınız üzere çok değişik bir video çekiyorum. Hiç çekmediğim video içeriği oyun videosu. Oyunun ismi de Nebuolus, zaten anlamışsınızdır. Nebuolus gerçekten seviyorum arkadaşlar. Kendi kendime de oynuyorum. Artık sürekli aynı içerikteki videoları çekmekten sıkıldım. Zaten çok da fazla videom yok ama olsun. Şimdi böyle değişik bir video çekeyim dedim. İsterseniz hemen başlayalım. İsmim zaten Pineapple Pie. Avatarımı da seçmedim daha. Beraber seçelim istedim. Aslında çok güzel yeni avatarlar gelmiş. Çünkü ben bayağıdır oynamıyordum. O yüzden hangisini seçsem, neler yapsam aklıma gelmiyor. Özellikle şu sondakiler zaten yeni gelmiş. Şu Oleo olsun, Oreo olsun, şu tavuk olsun. Galiba tavuk yeni gelmeden mi bilmiyorum. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Evet, bu gayet güzel gibi gözüküyor. Evet. İsterseniz başlayalım. Herkes tek bu arada arkadaşlar. Herkes tek oynuyorum. Sesini birazcık açalım. Hops. Şu an bir öncekiymiş. Ara. Doğru okuyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Yılbaşı galiba konsept olduğu için. Ya gerçi yılbaşı oldu bayağı bir 4-5 hafta ama sanırım konsept olduğu için kar taneleri falan koymuşlar ama olsun, onlar da bizi iyi büyütüyor. Hayır. Allah kahretsin yani yedik. Ay, yediler bize. Neyse, devam edelim. Hop, burada bir sürü kar tanesi var. Hop, hop, hop. Yes be. Aldık. Kar deliği. Arkadaşlar şey çok kötü oluyor. Diyelim ki birinci oluyorsunuz. Çok büyük oluyorsunuz. İki yanınızda da böyle şeyler, kara delikler var. Onların arasından geçmek gerçekten çok zor oluyor. Aa, iki saniye. Allah. Kaç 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 kaç. O ne biçim bir avatar ya. Bak, onun avatarına bakarken yeniyorduk ya, az kalsın. Yeniyor dedim. Yeniliyorduk. <laughs> Ne oldu? Aa, yeni şey gelmiş. Ödül gelmiş. Şu şeyden gelmiş işte. Onun adı nedir? Avatardan. Fonksiyonu yiyeceğim. Fonksiyon. <laughs> Doğru okuyor muyum? Hiç fikrim yok ya. Evet, yiyeceğim seni, yiyeceğim seni. Gel buraya. Şu an ben üçüncüyüm. İyiymiş.
Ah. Geçti oradan. Ya gelsene abicim, bak bir şey yapmayacağım ya. Alt üstü bir yiyeceğim seni. Aa. Kaç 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 kaç. Yiyordu az kalsın, bizi dövüyordu diyecektim. Oo, bu ay çok tatlı. Keşke ben bu avatarı seçseydim. Şu tavuğu. O beni yemeden onu yiyeyim. Sonra ben de Divisor'u yiyeyim. Divisor. Gel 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 gel. Ay kalk. Gel buraya. Ay bir de yavru köpek bakışları olunca iyice böyle. Yedi. Yediler bizi. Aquarius bu ne? Kapan kapan. Evet, yeniden doğduk. Bir de büyümüştük yani. Üçüncü müydük neydik, öyle bir şeydik. Oo, daha oyuna yeni başladım arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyordum dedim. Daha yeni yükledim. Videodan önce yükledim. O yüzden ikinci seviyeyim. Ah. Ya beni yiyip ne yapacaksın? Sanki büyüyeceksin de doğru düzgün. Oo, arayı yedik galiba. O ara mıydı? Oo, zeta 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 zeta. Kaç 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 kaç. Şunları ye. Ben bir dakika oyuna başlamadan önce orada harita gibi bir şey var ya. Oradan kara deliklere bakıyorum. Sonra direkt hızlıca oraya gidiyorum. Kara delikleri yiyorum. Ve her gittiğimde de orada oluyorlar yani. Hadi önüme bir tane kara delik çıksın. Bakın daha demin yediğim şey avatar beni yedi. Hop. Kara delik, kara delik, kara delik. Yes be.
Evet. Bakın ben onu yedim. O beni yedi. Şimdi ben tekrar onu yedim. Ay, onu yiyemeyiz. Fonksiyonu. Fonksiyon mudur nedir işte ondan ya. Doğru düzgün al işte ya. Hayır, hayır, yeme beni, yeme beni, yeme beni. Bu arada bir tane daha ödül geldi. Hayır. Yiyemezsin lütfen. Oh be, kurtulduk. Ben şu an dördüncüyüm. Süper. Devam devam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kötülük var. Ne kadar büyürseniz büyüyün. Yani küçükken sadece bir tane karşınıza çıkar kara delik. Büyürsünüz. Yani birinci olursunuz atıyorum. İkinci olursunuz. Üçüncü olursunuz. Yani artık kara deliğe giremezsiniz. O zaman her tarafınıza kara delik çıkar. Şu ana kadar zaten gördünüz. 5 tane, neredeyse 3-4 tane, 5 tane kara delik çıktı önüme ya. Ay orada o kara delik olmasaydı var ya yiyordum onu. Ay git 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 git. Aa. Ay ne yapacağım? Yediler bir parçamı. Kara deliği de yemeyeceğim. Hayır. Lan. Sinirim bozuldu. Kaç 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 kaç. Ha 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 ha. Canıma değsin. Öl geber. Şunu yemek istiyorum. Şu iksan. <laughs> Konuşamıyorum iksan. Gel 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 gel. Yiyeceğim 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 seni, yiyeceğim seni. Bir de en gıcık olduğum şey küçüklerin daha hızlı olması. Hepsi büyük olsanız da aynı hızda olsunlar canım. Niye öyle ya? Gerçi mantıken, mantık olarak doğru bir şey ama bence öyle olmamalı. Sonuçta bu oyun yani. Bu oyun.
Evet. Bir ödül daha geldi. Süper. 4. seviyeye geldim. İyi. 3 adet benek yemi. Ha, 3 adet benek. O 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet yedim. Oo. Ama benek derken şey demiş olabilir. İşte bu avatarlardan. Bu büyük sivilce mesela. <laughs> Sivilce. Şunları yemek istiyorum. Hadi. Aa, çapus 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 diye mi okunuyor? Kapus diye mi okunuyor? Kapuska mı? <laughs> Ne? Hayır, burası eğer sonuysa var ya bu şeyin arenanın. Kesin çok üzüleceğim. Heh, git. Yedim. Aa, 3 tane yemişim. <laughs> Ben 2 tane yedim zannediyordum. Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? İçine gireyim mi falan. Ay. Şunu yiyeceğim. Hayır, aynı boydayız. O ikisini yemeseydi var ya aynı boyda olmayacaktık ve ben onu yiyecektim ve daha büyük olacaktı. Sonra Aquarius'u şu işte şeylisi şeyi yiyecektim. Gayet güzel olacaktı yani öyle hayatım. Şu ikisini yemek istiyorum. Woohoo! Yeni bir ödül daha geldi bu arada. Şu an ben üçüncüyüm. Güzel. Diviso. Yiyeceğim seni. Ay ya. Ya gitti ya. Git be. Aa. Şuna bak. Hop bu ne? Ha. Ay ne oldu? Ha. Arkadaşlar depolama alanı azalıyormuş. Bunu okumuşsunuzdur. Herhalde depolama alanı azalıyordu. Bilmiyorum, okumadım çünkü orayı. Herhalde depolama alanı azalıyordu. O yüzden ona şey verdi. Ben de bir an oyun bitti zannettim. Ha, korktum. <laughs> Aa, kaç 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 kaç. Hiç aramızda çok bir fark yok herhalde, aynı boydayızdır. Ay. Ay ne oldu? Neyi yedim? Birisi beni mi yedi? Ay hiçbir şey farkında değilim. Ah! Pislik ya. Kaç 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 kaç. Ya. Ay. Ay. Kaç. Aa, ne yaptım ya? <laughs> Hayır, hayır. Ah. Of. Of ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu odası şeyini devam ettirmeyi düşünüyorum. Her neyse, başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.